Madde döngüleri ile ilgili bir deney tasarlıyor. İç içe geçmiş fanuslarda meydana gelen değişimleri belli aralıklarla kaydediyor ve ölçüm sonuçlarını aşağıda verilen tablodaki gibi raporluyor. Buna göre bu deney ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi doğru değildir diyor. A şıkkından başlayalım. Başlangıçta birinci fanusta oksijen döngüsü sağlanabildiği için fanustaki canlılar yaşamaya devam eder demiş. Birinci ölçümde arkadaşlar fanusta oksijen ve karbondioksit dengesinin korunduğu gözlenmiş. Bu demek oluyor ki arkadaşlar oksijen döngüsü sağlanabiliyor. B şıkkında ölçüm sonuçları incelendiğinde Y canlısının madde döngüsündeki rolünün karbondioksit üretmek olduğu anlaşılır diyor. Birinci fanustan Y canlısını çıkarıp ikinci fanusa koyduklarında ikinci fanusta karbondioksit miktarının artmaya başladığı gözlemleniyor. Bu durumda bu ifade doğru. Başlangıçta ikinci fanustaki madde döngüsündeki eksiklik içerisinde tüketici bir canlı bulunmamasıdır diyor. Şimdi başlangıçta oksijen miktarı artıyor, karbondioksit miktarı azalıyordu. Bunun nedeni yalnızca üretici canlı bulunması. Bir de tüketici bir canlı olsaydı, bakın bu oksijeni solunumda kullanacaktı. Açığa çıkardığı karbondioksiti bitki fotosentezde kullanacaktı. Ölçüm sonuçları incelendiğinde X canlısının oksijen döngüsünde çekirge ile aynı rolü paylaştığı anlaşılır diyor. Bakın ölçüm sonucuna baktığımızda Y canlısı çıkıp burada X canlısı kaldığında birinci fanustaki oksijen miktarının arttığı söyleniyor. Bakın fare burada zaten oksijenli solunum yaptığı için oksijeni kullanacak, açığa karbondioksit çıkaracak. Buna rağmen birinci fanustaki oksijen miktarı artıyorsa ve karbondioksit miktarı azalıyorsa X canlısı karbondioksit kullanıyor. Yani fotosentez gerçekleşip oksijen açığa çıkarıyor. Peki çekirge fotosentez mi yapıyor? Hayır, üretici bir canlı değil. O zaman bu ifade yanlış. Cevabımız D şıkkı olacaktır.